Evet sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere civcivler hakkında bilgi vereceğim ve civcivlerimin adlarını size göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Civcivlerin videosunu atayım dedim. Bu arada arkadaşlar şu an öğlen okuldan geldim. Bu videoyu çekiyorum. Yani öğlen <laughs> yemeğini yemedim daha doğrusu ama olsun. Şimdi arkadaşlar civcivlerin yumurtadan çıktığında yumurta dişi diye bir şeyleri olur. Gidişleri olur yani. Bunu ben kitaptan öğrendim. Ee, bu arada arkadaşlar burada zeytin diye bir şeyimiz var. Şöyle gözünü gösterelim. Şeyimiz var. Fenomen olmayı düşünüyoruz. Ee, genellikle bununla video çekmeyi düşünüyorum, zeytin. Ama zeytinle video çekemem, eve götüremem çünkü bu babaannemin evi. Şöyle göstereyim. Burada da karanfilimiz var. Karanfilcim şöyle yapma artık ya. Üzülü, üzül, üzülüyorum bak. Benim sözümü dinle. Heh. Arkadaşlar maalesef karanfilin ayağı biraz şeydi. Kırık. Yani böyle yaralı. Sen de zeytin ya. Allah Allah. Şerbetli su koymayı unutmayın civcivlerinize. Çünkü civcivler şerbetli su içiyor maalesef. Eğer şerbetli su koymazsanız olmuyor. Burada civcivlerin özel yemi var. Ee, arkadaşlar biz tavuğumuzun altına on dört tane şey koyduk. on dört tane yumurta koyduk. O yumurtalardan bu ikisi çıktı. İkisi de siyah çıktı. Annelerin adı da paçalı. Bahçemin videosunu çekemem maalesef. Bahçe telefon götüremiyorum çünkü. Karanfil merhaba. Merhaba diyelim karanfile. Öldün mü? Karanfil. Heh tamam yaşıyor. Karanfil iyi misin? Heh iyiymiş tamam. Zeytin kardeşine dokunma. Bakın arkadaşlar bu bu yaramaz, çok yaramaz işte. Bakın yatıyor. <laughs> Kardeş de yatıyor böyle. Hoppa. Dediğim gibi okuldan geldim. Bu saatin açılımını yaptım. Bu saatin açılımını izlemeyi unutmayın. Bakın. Bekleyin, babaannem sesleniyor. Hmm. Yoruldum. Ama çekmemiz lazım. Orada kimin kafası var? İzleyelim. Oh. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.